Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. 26. lema Aleykümselam. İhtiyarlar leması olarak geçiyor. Evet. 25. lema Hastalar Risalesi. 26. lemada İhtiyarlar Risalesi. Bunlar en çok okunan risalelerden. Rica. Rica demek teselli demek. İhtiyarları teselli. 25. lemada hastaları teselli. 26. lema ihtiyarları teselli. İhtiyarlık çoğu insan için çok hoş karşılanmayan bir şey olduğu için rica, teselli verir. İhtiyarlığı, ikinci rica, ihtiyarlığa girdiğim zaman bir gün güz mevsiminde ikindi vaktinde yüksek bir dağda dünyaya baktım. Birden gayet rikkatli ve hazin ve bir cihette karanlıklı bir halet bana geldi. Gördüm ki ben ihtiyarlandım. Gündüz de ihtiyarlanmış, sene de ihtiyarlanmış, dünyada ihtiyarlanmış. Bu ihtiyarlıklar içinde dünyadan firak, dünyadan ayrılık ve sevdiklerimden iftirak zamanı yakınlaştığından ihtiyarlık beni ziyade sarstı. Birden rahmet-i ilahiye öyle bir surette inkişaf etti ki o rikkatli hüzün ve firakı, o ayrılığı kuvvetli bir rica, kuvvetli bir teselli ve parlak bir teselli nuruna çevirdi. İşte Risale-i Nur'da böyle hem Osmanlıca Türkçesini söylüyor hem de günümüz Türkçesini söylüyor. Yani bir tanesi rica, bir tanesi teselli. İkisi de aynı anlamda. Ve parlak bir teselli nuruna çevirdi. Evet, ey benim gibi ihtiyarlar, Kur'an-ı Hakim'de 100 yerde Er-Rahman-ı Rahim sıfatlarıyla kendine bizlere takdim eden ve daima zeminin yüzünde merhamet isteyen zihayatların imdadına rahmetini gönderen. Zihayat ne demek? He? Zi sahip demek. Hayat da hayat malum. Zihayat Osmanlıca hayat sahibi. Yani bizler, canlılar. Merhamet isteyen zihayatların imdadına rahmetini gönderen ve gaybtan her sene baharı hadsiz nimet ve hediyeleriyle doldurup rızka muhtaç bizlere yetiştiren ve zaaf-ı aciz derecesi nispetinde rahmetinin cilvesini ziyade gösteren bir Halik-i Rahimimizin rahmeti bu ihtiyarlığımızda en büyük bir rica ve en kuvvetli bir ziyadır. Yani Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, merhameti bu ihtiyarlığımızda bizim için en büyük teselli kaynağıdır.
Şimdi mesela biz dünyaya gelmeden Allah bütün her şeyi bizim için hazırladı, değil mi? Biz Allah'tan bir şey istedik mi? Göz, kulak, burun, hava, su, güneş, hiçbir şey istemedik. Biz istemediğimiz halde Cenab-ı Hak bunları bize ikram etti. Şimdi biz dünyadayız. Her namazdan sonra ne yapıyoruz? Cenab-ı Hak'tan bir şeyler istiyoruz. Değil mi? Dolayısıyla hiç istemediğimiz halde bize bu nimetleri veren Allah, biz istesek acaba neler verir diye oradan bir ne yapıyoruz? Oran orantı yapıyoruz. Bu rahmeti bulmak, iman ile o Rahman'a intisap etmek ve feraizi kılmakla ona itaat etmek. Farzları kılmakla. Farzları kılmak ne kadardı günde? Ne kadar zamanımız alıyordu? Bir saat. Günde bir saat. Cenab-ı Hak diyor ki ben size her gün 24 saat veriyorum. Bir saatini eğer ahiretinize harcarsanız ben ahiretinizde size istiyorsunuz çünkü büyük nimetler vereceğim. İşte o nimetlerin bir numunesini gölge diyor orada. Yani gölgesini dünyadaki nimetler. Yani dünyada bütün gördüğümüz nimetler ahiretteki nimetlerin bir gölgesi, bir numunesi. Hani biz numune örnek yapıyoruz ya. Hani küçük bir örnek. Bunlar da küçük bir numunesi diyor. İstemediğimiz halde Allah bize bu nimetleri verdi. Biz istediğimiz takdirde Cenab-ı Hak diyor ki ben size orada diyor gözlerin görmediği, kulakların duymadığı, akla hayali gelmeden nimetler hazırladım diyor. Bunun da delil ispatı nedir? Gözümüzün önündeki nimetler. Üçüncü rica, üçüncü teselli. Bir zaman gençlik gecesinin uykusundan, bak gençliği gece olarak gösteriyor ve uyku olarak gösteriyor. Niye? Hani insanlar uykudadır. Öldüğü zaman dirilirler diyor ya Peygamber Efendimiz. Yani dünyada uykudadır insanlar. Uyku alemi gibi. Öldüğü zaman dirilirler. Akılları başlarına gelir manası. İhtiyarlık sabahıyla uyandığım vakit kendime baktım. Vücudum kabir tarafına bir inişten koşar gibi gidiyor. Niyazi Mısri'nin günde bir taşı binayı ömrümün düştüğü yere can yatar gafil binası oldu viran bir haber dediği gibi ruhumun hanesi olan cismimin de her gün bir taşı düşmekle yıpranıyor ve dünya ile beni kuvvetli bağlayan ümitlerim, emellerim kopmaya başladılar. Yani ihtiyarlığını görüyor, tabii üzülüyor. Ne yapıyor? Ben de ihtiyarladım, dünya da ihtiyarladı. Ben mesela 1969 doğumluyum. 69, 2025 dünya ihtiyarlamış. Bakıyorum ben de ihtiyarladım. Kimse yerinde durmuyor. Üzülelim mi? İşte burada diyor ki üzülmeyin diyor. Niye? Eğer görevinizi, vazifenizi yaparsanız çok büyük nimetlerle karşılaşacaksınız. Burada bunu anlatıyor aslında. Ve dünya ile beni kuvvetli bağlayan ümitlerim, emellerim kopmaya başladılar. Hadsiz dostlarımdan ve sevdiklerimden müfarakat, ayrılık zamanını yakınlaştığını hissettim. Şimdi insanların yakınları, sevdikleri, dostları daha çok bu tarafta mı öbür tarafta mı?
Belli bir yaşa kadar bu tarafta, belli bir yaşta, mesela benim yaşımdakilerin öbür tarafta. Annem öbür tarafta, babam öbür tarafta, dedelerimi, ninelerimi saymıyorum. Aslında kavuşma anını anlatmaya çalışıyor yani. O manevi ve çok derin ve devasız görünen yaranın merhemini aradım, bulamadım. Yine Niyazi Mısri gibi dedim ki, Niyazi Mısri'yi biliyoruz değil mi? Böyle büyük bir tasavvuf alimi, veli bizzat şiirleri var. Hatta böyle kalın kalın kitapları var ve bunlarla ilahiler yazılıyor daha çok. Dil bekası, hak fenası istedi mülkü tenim, bir devasız derde düştüm, ah bir lokman bir haber. Yani benim kalbim bütün kuvvetiyle beka istediği halde hikmet-i ilahiye cesedimin harabiyetini iktiza ediyor. Hekimi Lokman da çaresini bulamadığı dermansız bir derde düştüm. Mesela insanoğlu ölüm istiyor mu? İstemiyor değil mi? Hep yaşamak istiyor. İhtiyarlığı istiyor mu? İstemiyor. Hastalığı istiyor mu? İstemiyor. Ama burada var. Değil mi? Burada var. İşte bunların olmadığı bir yere hazırlık yapın. İhtiyarlığın olmadığı, yaşlılığın olmadığı, hastalığın olmadığı bir yere hazırlık yapın. Ben bunu sizin için hazırladım. Siz gideceğiniz yeri seçin diyor. Şu an hazırladım. Gideceğiniz yeri de siz seçeceksiniz. O vakit birden merhameti ilahiyenin lisanı, misali, timsali, dellalı, mümessili olan Peygamber-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam'ın nuru ve şefaati ve beşere getirdiği hediye-i hidayeti o dermansız, hadsiz zannettiğim yaraya güzel bir merhem ve tiryak oldu. Karanlıklı yesimi nurlu bir ricaya çevirdi. Niye? Çünkü Peygamber Efendimiz gitmiş, Miraç hadisi malum, Miraç kandili kutluyoruz. Miraç'ta cenneti, cehennemi görüyor ve insanlara geliyor. Tabiri caizse kopya veriyor. Bak bunlar var. Hazırlanmış. Siz de birazcık çalışınız, gayret ediniz, buralara gidiniz diyor. Kime? Bütün insanlar. Yani sadece Müslümanlara veya Türklere, Araplara, Kürtlere filan değil. Bütün insanlığa gelen bir peygamber olduğu için bütün insanlara bunu söylüyor. Tabii önemli olan tabii nedir? Anlayabilmek, dinleyebilmek. Evet. Ey benim gibi ihtiyarlığını hisseden muhterem ihtiyar ve ihtiyareler. Biz gidiyoruz, aldanmakta fayda yok. Gözümüzü kapamakla bizi burada durdurmazlar, sevkiyat var. Fakat gafletten ve kısmen de ehli dalaletten gelen zulümat evhamlarıyla bize firaklı ve karanlıklı görünen berzah memleketi ahbapların mecmuadır. Ahbap ne demek? Dostlar. Dostların mecmua ne demek? Toplanma yeridir. Neresi? Berzah alemi. Anne karnında biz 9 ay 10 gün kaldık. Hatırlayan var mı?
Ama yaşadık. Orada bir zaman geçirdik. Değil mi? Orası ikinci duraktı. Birinci durak neresi? Alem-i ervah. Ruhlar aleminde hatırlayan var mı? Yok. Hatırlayanlar var. Anne karnında hatırlayan var mı? Yok. Orada da yaşadık. Dünya hayatı üçüncü durak. Dördüncü durak berzah alemi. Beşinci durak mahşer. Altıncı durak cennet cehennem. Beşinci durağa kadar herkes beraber. Ortak. Beraberiz. Beşinci duraktan sonra yollar ayrılacak. Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Vemtazül yevme eyyühel mücrimin. Ey mücrimler, sizin beraberliğiniz buraya kadar, bundan sonra siz oraya, onlar oraya. Evet. Demek ki toprak altındaki neymiş? Ahbapların mecmuadır. Toplanma yeridir. Başta şefiimiz olan Habibullah Aleyhisselatü Vesselam ile bütün dostlarımıza kavuşmak alemidir. Yani öldüğün zaman başta Peygamber Efendimiz olmak üzere bütün veliler, evliya kimleri seviyorsan onlarla buluşacaksın, görüşeceksin. Peki ölen nedir? Ceset. Ruh ölür mü? Ruh ölmez. O yüzden biz hani ebedi olmak istiyoruz ama Cenab-ı Hak da diyor ki bak ruhun ebedi, cesedin ebedi değil. Ebedi değil. Ceset bu dünyaya ait, toprak olacak ama ruhunu alacağım ben senin başka yere götüreceğim. Çünkü ruh, mesela ruhun yaşı da yok. Mesela ben kendimi kaç yaşında hissediyorum? 35-40. Daha 45 olamadım. Latife yapıyorum. Evet. İnsanlar da öyle. Çoğu insan öyle. Ama bakıyorum bedenime, bedenim 55-56 yaşında, 60 yaşında. Ruhuma bakıyorum, bir şeyler yapmak istiyor ama bedenim ona müsaade etmiyor. Örnek veriyorum. Çünkü beden buraya ait, toprak olacak ama ruh yaşı olmadığı için, ebedi olduğu için ebediyet istiyor. Cenab-ı Hak da diyor ki ey ebediyet isteyen ruh, o ebediyet bu dünyaya ait değil, ahirete ait. Çalış, öbür tarafta ebediyeti sana cennet aleminde vereyim diyor. Evet. Evet, 1350 senede her sene 350 milyon insanların sultanı ve onların ruhlarının mürebbisi ve akıllarının muallimi ve kalplerinin mahbubu ve her günde es-sebebi kelfail sırrınca bütün o ümmetinin işlediği hasenatın bir misli sayfiye hasenatına ilave edilen ve şu kainattaki makasıd-ı aliye-i ilahinin medarı ve mevcudatın kıymetlerin talisin sebebi olan o Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam dünyaya geldiği dakikada ümmeti ümmeti rivayet-i sahiha ile ve keşf-i sadıkla dediği gibi mahşerde herkes nefsi nefsi dediği zaman yine ümmeti ümmeti diyerek en kutsi ve en yüksek bir fedakarlık ile yine şefaatiyle ümmetinin imdadına koşan bir zatın gittiği aleme gidiyoruz.
Ve o güneşin etrafında hadsiz asfiya ve evliya yıldızlarıyla ışıklanan öyle bir aleme gidiyoruz. İşte o zatın şefaati altına girip ve nurundan istifade etmenin ve zulümat-ı berzahiyeden kurtulmanın çaresi sünnet-i seniyeye ittibadır. Mete, sünnet-i seniye dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Yemede, içmede sünnet var, değil mi? En büyük sünnet de düşmanını affetmek. Nefsi düşmanını, şahsi düşmanını affedebilmek. Yapabiliyorsak yapalım. Biraz zor ama evet. Bugün Bekir Bey toplantısı olduğu için gelemedi. Biz okumak zorunda kaldık. Allah için, Allah rızası için El Fatiha.